Online zorbalık ve gençlerin psikolojisi üzerindeki etkileri. Dijital çağın etkisiyle özellikle sosyal medya ve online platformların hayatımıza girmesi pek çok fırsat sunduğu kadar olumsuz etkiler de doğurmuştur. Bu olumsuz etkilerin başında ise online zorbalık yer almaktadır. Online zorbalık gençler arasında giderek artan bir sorun haline gelmiş ve onların psikolojik sağlıklarını ciddi anlamda etkilemiştir. Gençlerin dijital dünyada maruz kaldığı zorbalık çoğu zaman fiziksel zorbalıktan daha tehlikeli olabilir çünkü anonimlik zorbanın daha rahat hareket etmesine olanak tanır. Bu yazıda online zorbalığın gençler üzerindeki psikolojik etkilerine ve bu sorunun çözümü için atılacak adımlara dair bilgiler paylaşılacaktır. Online zorbalık nedir? Online zorbalık, bir kişinin dijital platformlar üzerinden başka birine zarar vermek amacıyla çeşitli hareketlerde bulunması, tehdit etmesi, iftiralar atması veya başkalarını dışlamasıdır. Sosyal medya, mesajlaşma uygulamaları, video oyunları ve bloglar gibi dijital mecralarda gerçekleşen bu tür davranışlar kurban üzerinde derin psikolojik etkiler bırakabilir. Anonimlik ve hızlı erişim sayesinde zorba kişiler zarar verme konusunda daha cesur hale gelebilirler. Psikolojik etkiler. Online zorbalık, gençlerin ruhsal ve psikolojik sağlığı üzerinde çeşitli olumsuz etkilere yol açabilir. İşte bu etkilerden bazıları. A. Depresyon. Zorbalığa uğrayan gençler kendilerini yalnız, değersiz ve dışlanmış hissedebilirler. Bu durum zamanla depresif belirtilerle kendini gösterebilir. Sürekli olarak olumsuz yorumlara, alaylara veya hareketlere maruz kalan gençler kendilerini toplumdan dışlanmış hissederek depresyona girebilirler. B. Anksiyete. Online zorbalık gençlerin sürekli kaygı içinde yaşamalarına sebep olabilir. Özellikle sosyal medya platformlarında sürekli tehdit edilme, hareketlere maruz kalma, anksiyete, kaygı bozukluğuna yol açabilir. Zorbalığa uğrayan gençler sosyal etkileşimlerden kaçınabilir ve bu durum onların yalnızlaşmasına neden olabilir. C. Özgüven kaybı. Zorbalık gençlerin kendilerine olan güvenlerini sarsabilir. Sosyal medyada vücutlarını ya da davranışlarını eleştiren olumsuz yorumlar gençlerin özgüvenini zedeleyebilir. Bu durum onların kendilerini değersiz hissetmelerine ve toplumsal kabul görmek konusunda ciddi sıkıntılar yaşamalarına yol açabilir. Sosyal izolasyon ve yalnızlık. Çevrim içi zorbalık gençleri sosyal izolasyona ve yalnızlığa itebilir.
Zorbalığa uğrayan bir genç, arkadaşlarından ve sosyal çevresinden uzaklaşarak yalnızlaşabilir. Bu yalnızlık gençlerin daha fazla depresif düşünceler geliştirmelerine ve psikolojik olarak daha kırılgan hale gelmelerine neden olabilir. İntihar düşünceleri ve davranışları. Online zorbalık bazen çok daha ciddi sonuçlara yol açabilir. Zorbalığa uğrayan bazı gençler intihar düşüncelerine kapılabilir veya intihar girişimlerinde bulunabilir. Zorbalık nedeniyle psikolojik olarak ciddi bir şekilde yıkıma uğrayan gençler hayatlarından vazgeçme noktasına gelebilirler. Bu dijital zorbalığın en tehlikeli ve dramatik etkilerinden biridir. Online zorbalık ve aile ilişkileri. Gençlerin online zorbalıkla başa çıkmalarında ailelerin rolü çok büyüktür. Ailelerin çocuklarının dijital dünyada neler yaşadığını anlamaları ve bu süreçte onlara duygusal destek sunmaları oldukça önemlidir. Aile desteği gençlerin bu zorbalıkla baş etmelerine yardımcı olabilir. Gençler aileleriyle açıkça iletişim kurabildikleri takdirde zorbalıkla başa çıkmakta daha güçlü olabilirler. Eğitim ve farkındalık. Online zorbalıkla mücadele etmek için gençlerin bu konuda eğitim alması ve farkındalıklarının artırılması gerekmektedir. Okullarda dijital güvenlik ve online zorbalık konularında eğitimler verilmeli, gençler bu tür davranışların zararlarını anlamalıdır. Dijital okuryazarlık, gençlerin interneti daha güvenli ve bilinçli bir şekilde kullanmalarını sağlamak için kritik bir adımdır. Zorbalıkla başa çıkma stratejileri. Gençlerin online zorbalıkla başa çıkabilmesi için geliştirebilecekleri bazı başa çıkma stratejileri vardır. A. Destek arama. Zorbalığa uğrayan gençler yalnız olmadıklarını bilmeli ve destek alabilecekleri kişilere başvurmalıdır. Aileler, öğretmenler ve arkadaşlar gençlerin güvenebileceği kişiler olmalıdır. Ayrıca psikolojik destek almak da önemli bir adımdır. B. Sosyal medya kullanımını sınırlama. Zorbalığın çoğu zaman sosyal medya üzerinden gerçekleşmesi nedeniyle gençler sosyal medya kullanımını sınırlayarak kendilerini güvende hissedebilirler. Ayrıca zorbalık yapan kişileri engellemek ve şikayet etmek de önemli bir koruma yöntemidir. C. Kendini ifade etme.
Gençlerin duygusal ve psikolojik sağlıklarını koruyabilmesi için kendilerini doğru bir şekilde ifade etmeleri gerekir. Yaratıcı etkinlikler, spor, sanat gibi alanlar zorbalıkla başa çıkmalarına yardımcı olabilir. Bu tür etkinlikler gençlerin kendilerini rahatça ifade etmelerini sağlayarak psikolojik iyileşmelerine katkı sağlar. Yasal önlemler. Online zorbalık hukuki bir suçtur ve gençlerin bu tür durumlarla karşılaştıklarında yasal yollarla haklarını aramaları gerekmektedir. Ülkelerde dijital zorbalıkla ilgili çeşitli yasalar ve cezai işlemler bulunmaktadır. Gençler zorbalıkla karşılaştıklarında bu yasal haklarını kullanarak dijital dünyada güvenliklerini sağlayabilirler. Online zorbalık gençlerin psikolojik sağlığı üzerinde ciddi ve uzun süreli etkiler bırakabilir. Depresyon, anksiyete, özgüven kaybı ve yalnızlık gibi problemler zorbalığa uğrayan gençlerin karşılaştığı en yaygın psikolojik sorunlardır. Ancak doğru destek ve farkındalıkla bu sorunların üstesinden gelmek mümkündür. Eğitim, aile desteği, sosyal medya kullanımı ve yasal önlemler gençlerin online zorbalıkla başa çıkmalarına yardımcı olacak önemli araçlardır. Dijital dünyada güvenli bir ortamın sağlanması sadece gençlerin değil, tüm toplumun sorumluluğudur.